Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. on üç Temmuz Perşembe Kocaeli yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim sevgili dostlar. Evet, Kocaeli'de yedi koşulu bir programımız var. Altılı ganyanımız ikinci koşuyla itibaren startı verilecek. Evet, Kocaeli programımızda bir tane banko ismimiz olacak. Bakalım inşallah e, ayakları düz bassın diyelim. Evet, bugüne geçecek olursak Ankara'da zaten onu da dile getirdik. İstanbul koşularımız vardı. Elazığ'ı yorumlamadık, pas geçtik. İstanbul'da ilk altılıyı e, tutturmuş olduk. Tutturan e, çok arkadaşlarımız oldu. Evet, bin doksan T L gibi güzel bir ikramiye aldık. Hatta e, birinci beşlik ayında tutturduk. iki yüz doksan üç T L gibi güzel bir ikramiye. Yani bin üç yüz bin dört yüz T L gibi e, kazançlı e, olduk. Hatta ikilimizi de tutturduk sevgili dostlar, ama ikinci altılı ganyan pek o kadar iç açıcı geçmedi tabii ki bizim açımızdan. Evet, geçelim Kocaeli programımıza. Videomun altında bulunan beğen butonuna basarak, yorum bırakarak da bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Evet, yorumlarımıza geçelim. Birinci koşu saatlerimiz on sekiz otuzu gösterdiğinde handikap on altı dişilere bir mahsus bir koşu, üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kuma çıkacak yedili plasemiz ve birinci üçlü ganyanımız başlıyor. Ben burada iki safkan tercih yapacağım. Onlar Kübra Hanım, Halil Yolcu'yla ve bir nolu Melih Hanım diyeceğim. Saadettin Boyraz'da iki ve bir benim bu koşu için önereceğim iki safkan yedi plasa ve birinci üçlü ganyanımızda. Evet, geçelim ikinci koşu. Altılı ganyanımız başlıyor. Şartlı üç bir mücadele, üç yaş Arapların bin dört yüz metre kuma çıkıyor. on iki safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya şöyle baktığımız zaman yani sürprize bir müsait ilk e, ayak oluşu gerçekten enteresan bir safkanımız. Son koşularını kazanan, iyi performans gösteren safkanlarımız bir arada. Burada ilk tercihim iki nolu Atılım Bey diyeceğim. Nevzat Avcı'yı ilk defa deklere görüyoruz. Etkili koşmasını bekliyorum. iki ilk tercihimiz, ikinci atım yedi nolu Aydın Efes'i diyeceğiz. Nurettin Şen'i görüyoruz. E, zaten Nurettin Şen'i beş kere start alıp birini kazandı. yedi ile mutlaka eksik etmeyeceğiz. altı nolu safkanın Turbo Yürekli Mahmut Turan eşliğinde. dört nolu safkanın Yürekli Poyraz Sadık Altay'la. bir nolu safkanın Ahentay Kürşat Yılmaz eşliğinde son koşusunu kazandı. Ve de son olarak da sekiz nolu safkanımız Onur Öztürk'le iyi bir performans gelecekti. Zaten Onur'la iki yarış gördü. Biri dördüncü, e, ikinci koşusunda zaten birinciliği taçlandırdı. sekizde es geçmeyeceğiz. iki, yedi, altı, dört, bir, sekiz şeklinde bizim sıralamamız altılı ganyanımızın ilk ayağında. Evet, geçelim ikinci koşu, pardon. <coughs> Özür diliyorum arkadaşlar. Üçüncü koşumuza geçelim. Birinci beşli ganyanımız başlıyor. E, satış iki bir mücadele dört yaşlı Araplar bin dört pardon bin beş yüz metre kum beşli ganyanımız başlıyor. Evet, burada da e, on bir safkanımız yer alacak ama dört safkana şans vereceğiz. Burada e, sıralamamız şu şekilde oluşacak. üç nolu Köroğlu Görkem Özçelik'te, iki nolu Esen'in oğlu Onur Yıldız eşliğinde, sonradan dört nolu safkanımız Çam Sakızı diyeceğiz Nevzat Avcı'yla ve de on nolu Üzüm Çekirdeği Sercan Tırpan'la iyi bir performans gelecektir. E, yani son koşusunu gerçekten Üzüm Çekirdeği iyi bir performans sergiledi. E, yani derecesi işi dokuzunculukla ayrıldı. Son koşuyu güzel bir üçüncülük taçlandırdı. Yarın e, bunu sonlandırabilir, birinciliğe tanışabilir. Onu da eksik etmeyeceğiz. üç, iki, dört, on benim sıralamam. Evet, geçelim dördüncü koşumuz Maiden dörtlü ganyanımız başlıyor. İki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kuma çıkacak on safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da yine dört safkanla geçmeyi planladığım bir koşu. beş nolu safkanımızla başlayacağız. E, Mehmet Salih Çelik'i görüyoruz üstünde. E, zaten bir kere start aldı. Yani koşu tecrübesi var, çim yarışları var. Son kum performansı güzel bir üçüncülük elde etti Ankara'da. Ee, iyi koşular çıkarttı Ankara, Adana'da. Şimdi Kocaeli'ye geliyor. beşi ilk tercihimiz. İkinci atım bir nolu safkanımız Halil Yolaçıcı eşliğinde. Sonradan üç nolu safkanımız ve de altı nolu safkanımızda yazdık mı Ali Yıldız da ilk startı güzel bir üçüncülükle taçlandırdı. Yarın birincinin güçlü adayı olduğunu düşünüyorum. beş, bir, üç, altı benim bu koşudaki sıralamam bu şekilde oluşacak. Dördüncü koşumuz altılı ganyanımızın da üçüncü ayına tekabül ediyor. Evet, geçelim beşinci koşumuz şartlı beş bir mücadele. üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kum, üç ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kuma çıkacak yedi safkanımızı görüyoruz. Evet, burada üç safkan önereceğim. Onlar kimler? üç nolu Utkucuk, sonradan dört nolu Flashbang diyeceğiz Mehmet Salih Çelik eşliğinde ve de beş nolu safkanımızda Saadettin Boyraz'la yazdık mı rahat bir yarış izleriz diye düşünüyorum. Tabii ki burada iki nolu Kuampo, bir nolu e, Titfli, e, Lifi, yani bir nolu safkanımız da var ama üç, dört, beş ben yeterli gördüm. Bu üç safkanla bu koşuyu geçmeye planlıyorum sevgili dostlar. Evet, geçelim altıncı koşu. Handikap on altı, üç yaşlı İngilizler iki bin metre kuma çıkıyor. yedi safkanımızın mücadelesini izleyeceğim.
İzleyeceğiz hep beraber sevgili dostlar. Evet, burada bankomuz olacak. O da Prenses Halo. Geçen koşusunda da zaten sizlere önerdiğimiz bir safkan. Bursa pistinde bin sekiz yüzü kazandı, bin dört yüzü kazandı, bin üç yüz handikap on altı, gerçekten çok çok iyi işlere imza attı. Yarın Berkan Gökçe eşliğinde yine piste çıkacak. Berkan da zaten bir kere koştu, kazandı. Yine Berkan'ı üstünde görüyoruz. Kazanmanın en şanslı ismi olarak görüyorum. üç nolu Prenses Halo diyeceğim ve kenara çekileceğim. Benim bankomdur. Evet, ikili için yedi nolu safkanımızı mutlaka değerlendirelim ve de dört nolu safkanımızı da tercih yapabiliriz. üç bankomuz, yedi ve dört ikili için cazip isimler olduğunu düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, geçelim yedinci koşumuz altılı ganyanımızın son ayağı. Evet, handikap on dört bir koşuyla dişilere mahsus dört ve yukarı Arapların bin sekiz yüz metre kuma çıkıyor. on iki safkanımızın mücadelesinde kapanışımızı yapıyoruz. Evet, burada sıralamamız dört safkana kadar yer vereceğim. Bir nolu Bersun Ateşi diyeceğim. Yaptığı son iki koşusu çimde üçüncü, ondan önceki kum performansı bir üçüncülük de ama bu bizleri aldatmasın. Grubun kaliteli ismi bir Bersun Ateşi Berkan Gökçe ile ilk defa start alacak. Benim ilk tercihim. İkinci atım üç nolu Dilan Nur diyeceğiz Sadık Altay'la. Sonradan beş nolu Oyamer Çetin Ok tercihimle ve de sekiz nolu safkanımız Cihan'ın Gülü diyeceğiz Alican İnci eşliğinde. Bir, üç, beş, sekiz benim son koşudaki sıralamam Kocaeli programımızda sevgili dostlar. Evet, Kocaeli programımızda sizlere önereceğim safkanlar bunlardı. Herkese bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Yazdığım safkanlar ganyan olsun hem Ankara hem Kocaeli program için, iki program için herkese bol şanslar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Videomun altına beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın sevgili dostlar.